Hepinize merhaba. Eski oyunum BİLEKMOR 2 ile sizinle beraber oynayacağım. İlk defa değil ama olsun. Olsun. Oynayacağım. Hadi bakalım. Dur bir, bu karakter değil. Bu karakter değil. Ya çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum.
Anne babama versene bir.
Oo. Çok heyecanlıyım.
Baba.
İlk defa eski oyunum BİLEKMOR 2'yi oynayacağım.
Baba
Bızınk.
Caner'in Lille maçı başladı, haberin olsun. Tamam.
Bızınk bızınk. Bızınk.
Ya ben nasıl anahtar bende yok şu an. Ben Tunalar'dayım. Yok, ben Tunaların evindeyim şu an. Neyse. Tamam hadi görüşürüz.
Bunun ismini ne koyak?
Neyin?
Bizim şeyin, karakterin.
Ne bileyim abi, Muhittin Baba. Yapak mı?
Yok, yapak derken ne olsun ismi? Bızınk. O süper güç kullandı. Ben de kullanayım. Ha, ismimizi değiştirsek mi?
Hangisi?
Baya baya ismim.
Aa kanka bir tane daha isim geldi.
Ne geldi?
O. Colette öpüşme sahnesi var ya.
Aha.
Max'ten geliyor o.
Kerem Tuna, annenin telefonundan sen de beni çaldırsana bir kere.
Efendim. İyi olur.
Kaydetmemişim ben. Lazım olur belki.
Dur hemen arayacağım.
Zınk. Zınk. Zınk zınk zınk.
Evet, doğru numara.
Zınk zınk. Gebertin.
Tamam.
Lan hadi. Gebertin onu. Allah ya.
İnci, bu işleri sana devrediyorum ben gidince.
Ne biçim oyuncusunuz? Lan!
Tamam mı?